Selamlar. Bugün iPhone 14 Pro'nun kutu açılışını ve ilk kurulumunu yapacağız arkadaşlar. Ürün yeni geçti elime. Hemen şöyle güzelce bir kutu açılışı yapmak istiyorum. Biraz ürünün detaylarından bahsetmek istiyorum ve ilk kurulumunu yapacağız. Şimdi başlayalım. Bu gelen güzel kargo kutusu. Şöyle açtığım zaman iki gözümün çiçeği geldi. Telefonumuz şöyle şu alt tarafı şöyle kapatıp şöyle göstermek istiyorum. Yine 13'teki gibi ve diğerlerindeki gibi ince. Gayet de güzel. Artık içinden doğru düzgün bir şey çıkmıyor biliyorsunuz. Hemen şöyle bir açışını yapalım. Tarafını da açalım. Şimdi dış kapağımız. Hay maşallah, hay maşallah. Evet, gerçekten çok güzel rengi var arkadaşlar. Yani daha önceden görmemiştim bunu. İnternet sitesindeki renginden daha hoş. Şöyle detaylıca göstermek istiyorum. Evet. Gerçekten çok güzelmiş. Şöyle bir açışını yapalım. Yine bu da 6.1 ekran diğerleri gibi. Apple'ın A16 Bionic işlemcisiyle geliyor arkadaşlar. Kameralar efsane, video kayıt efsane, ProRes efsane. Şöyle hemen bir çalıştıralım. Hemen şöyle bir kurulumunu yapayım. Size detaylı özelliklerinden de ayrıca bahsedeceğim. Bunun kamerası 48 megapiksel arkadaşlar. Tabi 6 GB RAM var. Video kayıt biraz daha iddialı diğerine göre. Ben 13 kullanıyorum. 13'te şöyle bir şey var. Sinematik modu 1080'de çekiyor. Bu sinematik mod 4K'da alabiliyor. Böyle güzel bir yanı olacak. Hani ekstra buna fazladan böyle yani aldığınız zaman video kayıtta ne fark var derseniz bunları göreceksiniz. Tabi eğer video kayıtla ilgileniyorsanız ProRes'i de mutlaka kullanırsınız. Şöyle hemen bir hızlı kurulumunu yapalım. Şöyle size göstereyim. Çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Bu şöyle bir dursun. Devam edeceğim. Hızlıca hemen direkt kurulumuna geçtim ama şurada hemen şöyle tip C. Evet. Şarj kablomuz.
İğnesi, küçük bir sticker'ımız ve şöyle kılavuzları. Şöyle dursun. Şimdi devam edelim hemen hızlıca. Elle ayarlı diyelim. Sürdür diyelim. Evet, şu an ağımıza bağlanıyor. Şimdi cihazı etkinleştirirken ben size biraz ekranından bahsedeyim. HDR10, Dolby Vision, 1000 nits parlaklık var. Hatta bu pikselleri yani 2000 nite kadar da parlaklığı artıyor. HDR'de ayrıca kullanıldığınız zaman biraz daha düşük olabilir. Ekranı 120 Hz arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız. Daha sonra diyelim. Parola kullanmayacağım şu an için. Parolayı kullanma deyip geçiyorum. Yeni bir şu an girmeyeceğim. Daha sonra ayarla diyorum. Tabii ben bunları hızlı hızlı geçtim. Çünkü size biraz daha böyle telefondan bahsetmek istiyorum. Çünkü kurulumda kendiniz vakit ayırıp yavaş yavaş kurulum yapabilirsiniz. Mesela şurada şöyle bir şey diyor arkadaşlar. Yakındaki iPhone'dan aktarım. Buna bastığınız zaman diğer bir önceki telefonunuzun aktarımını hemen buna yapabiliyorsunuz. Aynı anda çok hızlı bir şekilde gerçekleştiriyor. Bu çok güzel veya hani QR kod kullanın diyor. Farklı bir telefondan da yine buna aktarım yapabilirsiniz. Daha sonra ayarla diyelim. Atla diyelim, şu an için atla. Bunu da daha sonra yapacağız. Paylaşma. Devam. Standart büyüklükte zaten çok büyük bir şey düşünmüyorum. Şu an güzel telefonumuz karşımızda. Şu an değil, şimdi değil diyelim. Şuradan ayarlara gelelim. Bu 14 Pro'nun en çok görmek istediğim kısmı işte burası. Burada sinematik modda, yani siz örnek veriyorum kayıt alırken sinematik modda bir video çekerken veya böyle kısa film bir şey deniyorsunuz diyelim. 4 kare olarak da deneyebilirsiniz isterseniz. Çünkü daha öncesinde şu an hatta benim kullandığım iPhone 13'te bu 1080 30 kare olarak geçiyor arkadaşlar sinematik modda. Ama bunda çok hoşuma gitti. Çok beğendim bunu. Şimdi ayrıca bu tabii şeyde 13 Pro'da da böyleydi arkadaşlar. iPhone 13 Pro'nun da sinematik modu 1080'deydi. 14 Pro ile beraber yani Pro, Pro Max'te 4 kare olarak geliyor. Ya bu çok önemli. Yani bunu ekstra vurguluyorum arkadaşlar. Aslında ben çekim yaparken böyle bir şey çok istiyorum. Hem ProRes desteği lazım bana hem de ön kamerada sinematik modda 4K olması da çok hoş olacak. YouTube'da 4K bir video çekip düzenlediğiniz zaman hani 1080'de bile izlense daha kaliteli, daha canlı gösterebiliyor. O yüzden bazen videoları 1080 attığımızda YouTube'a giderken biraz crop oluyor. Yani video kalitesi biraz düşmüş oluyor arkadaşlar. Söyleyebileceklerim şu an için kameralarla alakalı olarak bu şekilde. Şurada hemen şöyle biçimlere gelip Video çekimi. ProRes. Bu kodekle, yani bu kodlamayla, bu Apple ProRes'le daha güzel videolarınızı editleyebilirsiniz. Yani Premiere Pro'da, Final Cut'ta, LumaFusion'da, artık neyi de kullanıyorsanız. Çok iyi. Video kaydı 4K 60 kare yapabiliyorum. Hemen sinematik modu düzelttim. Burada ızgarayı koyalım. Şu an benim için yeterli. Şöyle bir açalım. Vazgeç. Daha sonra ayarla. Arkadaşlar şöyle bu çektiğim resimleri ayrıca size detaylı olarak atacağım. Sizler de hani bu resimlerin ne kadar kaliteli olup olmadığını orada görebilirsiniz. Çok hoş. Sinematik mod. Gerçekten çok güzel olmuş. Şöyle örnek verelim. Şunu koymak istiyorum diyelim. Şöyle alalım. Direkt arka planı blur yapıyor. Gerçekten güzel. Ekran yumuşaklığı da çok iyi. Şu kısmı tabii siz hani kurulum yaptıktan sonra bu dinamik ada dedikleri ya da İngilizcesi Dynamic Island dedikleri, burada direkt siz kendiniz özelleştirebilirsiniz. iOS 16 ile geliyor arkadaşlar. Şuradan hemen siz de hakkında kısmına bastığınızda direkt görebilirsiniz. Buradan siz güncellemelerinizi yapabilirsiniz. Çok şık olmuş. Kamerası, malzeme kalitesi ya güzel. Hani çok pahalı şu an. Apple'ın kendi sitesine baktığım zaman arkadaşlar şu an 39.900 yazıyor ya da işte direkt 40.000 diyelim. Fakat diğer sitelerde Akakçe'de, Cimri'de baktığımda 45-46.000 TL'den başlıyor. Biraz yüksek fiyatları. Ben geçen sene iPhone 13'ü 11.900'e almıştım. Şu an 26-27 lira civarında. İnanılmaz pahalı her şey. O yüzden insanlar yurt dışından telefon almaya yöneliyor. Tabii çoğu kişi de haklı. Eğer 13 Pro kullanıyorsanız, 13 Pro Max kullanıyorsanız yani geçmek için çok büyük bir sebep yok açıkçası. Çok büyük farklılıklar olmayacak. Sinematik mod çok da önemli değildir. Daha sonra kendiniz de düzenleyebilirsiniz. Ama bir X, XR kullanıyorsanız, iyi bir atış yapayım, iyi bir telefon alayım diyorsanız 14 Pro'yu tercih edebilirsiniz. Pro Max'i tercih edebilirsiniz. Bu video açıkçası ilk böyle kutudan açılış ve kurulum videosu olarak yaptık arkadaşlar. Yani bu bir detaylı inceleme videosu değil, ilk kurulum videosu. Ürünle alakalı, bu telefonla alakalı merak ettikleriniz varsa aşağıda yorumlar kısmına yazın. En kısa sürede sizlere dönüş yapar ve yardımcı olurum. Bu video ile alakalı olarak şu an için söyleyeceklerim bu şekilde. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.